Ben Bahçeli Köy'den, Erzincan Bahçeli Köy'den Cihan Evcan.
Evet.
E, dört dönüm e, seramız var. Seracılık yapıyoruz. Açık alanda yine e, üretimimiz var. Domatesimiz, biberimiz var. E, bu e, domateslerimiz ikinci ürün. Maruldan sonra ikinci ürün yaptık. Salatamız var. Salatadan sonra tekrar marul gireceğiz. E, dört dönüm seramız var. E, çok güzel. Ürünlerimiz çok güzel. Pazarımız çok güzel.
Güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok efendim.
Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Piyasalar biraz dalgalanma oluyor ama işte o da yaz mevsimde e, üretim fazlalığından, arz talepten dolayı biraz dalgalanma oluyor, düşme çıkma oluyor. Onu da işte bu şekilde idare etmeye çalışıyoruz.
Nasıl? Su sorununuz oluyor mu efendim?
Su sorunumuz e, bazen oluyor.
Yani
E, e, barajlardan gelen dönüşümlerde bazı sıkıntılarımız oluyor ama onu da işte telafi etmeye çalışıyoruz.
evet.
Bu mevsimde, bu sıcaklarda su debileri düştüğü için biraz sıkıntılarımız oluyor.
Yani seracılık Erzincan'da güzel gidiyor.
Tabii seracılık Erzincan'ın zaten bundan sonra olmazsa olmazı sera.
Tavsiye ediyorsun.
Yani üretim yapmak istiyorsanız uzun vade, erken sezon, geç sezonda üretim yapmak istiyorsanız, daha iyi pazar oluşturmak istiyorsanız en güzeli seracılık. Sağ olsun bu arada devletimizde çok güzel destekler var. yüzde yetmiş beş seksen desteklerimiz var. Bu desteklerimizde de çiftçiler olarak yararlanıyoruz. Şu anda durumumuz iyi. Şükür. Üretimimize devam ediyoruz.